Düzenleme işlemini bitirdik. Şu an biz regletlerin arasını biraz açık yaptık ki daha düzenli olsun. Şu anki mevcut reglet kutusu. Şu anki hali. Şimdi bunu düzenleyeceğiz komple. Analog telefon kutusu. Burada şeylerimiz var. Regletlerimiz var. Reglet kutusundaki şu gelen kabloyu kestim. Yeniden düzenlemesini yapacağım. Çünkü çoğu yer şu an zaten çalışmıyor. Komple tüm reglaj, regletleri sökeceğim. Şu kabloyu da soyduk. Tekrardan işlemimizi yapacağız. Bakın şu gelen kablomuz. Şu pardon, şu giden kablomuz. Bu ise gelen kablomuz. Ama bunu tekrardan kullanmayacağız. Üzerinde bir şey yok. Onu da iptal edeceğiz. Sadece bunu kullanacağız. Burada elli iki muhtemelen bu. Üstünde yüz tane bu şekilde tel var. Bu şekilde de reglet kutumuz. Bunu şimdi komple sökeceğim. Kaç tane regletimiz var? Yaklaşık on tane var. En son göreceğiz zaten. Arkadaşlar herkese merhaba. Reglet sökümünü daha önce göstermiştim. Bakın şu kadar bunların hepsini çıkardık şu kutudan. Bunların hepsini çıkartıp sökeceğiz yani. Burada bir sürü sonlandırma vardı. Telefon buraya yaklaşık ellilik bir şey geliyordu. Kablo geliyordu. ellilik olması lazım. O da burada bakın. Şurada kablomuz. Biz bunu soyduk. Üzerinden sadece iki telini kullanacağız. Yani elli tane telefon hattı transfer edilebilen bir kablo bu. Yenisini çekmek istemedim. Boşuna masraf olmasın diye. Zaten merkez odadan geliyor bu. Normalde benim sadece iki şöyle telli kablo bile işimi görüyordu. Hazır bunu açmışken dedik şu içeriği de temizleyelim. Burayı komple temizleyeceğiz. Şimdi bu regletlerin sökümünü yapacağız sizlerle beraber. Bunları ben <laughs> açtım. Bunları da tek tek çıkarıp çekeceğiz. Rahatlatıcı bir video olacak. Yani yüzlercesini böyle söktük. Bunu da rahatlatıcı videolar kategorisine ekleyelim. Değil mi Hakan?
Aynen. Güzel ya, ya sökmek.
Cımbız, cımbızlı kıvalmağa benziyor. Bir tanesi temizlendi. Bunu şuraya koyalım. Hatta şuna temizlemiştim ben ikincisi. Üçüncüsü. Örümcekler yuva yapmış buraya. Şu an. Bu da şeyi.
Spiderman'ler.
Bunu da komple boş olacak. Regletleri kaybolmasın diye geri takacağım üstüne. Aslında bana sadece iki tane yetiyor. Bir tanesi gelen kablo için kullanılır genelde. Beş tane varsa beş tanesi merkezden gelen elli kablonun sonlandırılmasında. Zaten üzerinde bunun on tane olduğu için, bakın on tane olduğu için ellilik için beş tane yetiyor. on tane olduğuna göre burada beş tanesi gelen kablo için, beş tanesi de gidenler için kullanılmış.
Abi bunu siz mi kestiniz?
Hangisi? Açıyoruz.
Hepsini böyle böyle açıyoruz hızlı hızlı.
Tek at.
Belki rahatlatıcı olur diye çekiyoruz bunu arkadaşlar. Belki rahatlamak isteyenler izler. Böyle dağınık kutulara ben ayar oluyorum. Dağınık olunca hiç hoşuma gitmiyor. Toplu olması lazım. Gereksiz kabloları komple çeker atarım abi. Bu arada etrafta yerler falan pis biraz, orayı düzenleyeceğiz. Yapacağız. Normalde bunları aslında elektrikçiler yapıyordu bizim ama ben biraz rahatlayayım diye geldim buraya. Sürekli otur otur da bir yere kadar ofiste. Bu da diğeri. Şuraya girilenleri çıkarmanız gerekiyor şöyle. Şuraya girdiği zaman kırabilirsiniz. O yüzden bunları çıkartıyoruz. Böyle cımbızdan kırılır gibi. Bir nevi ağda. Aslında daha çok vardı. Şu kısımları video eklemeyeceğim. Hani buradan sökme işlemleriydi, kesme işlemleriydi. Çok uzun oluyor çünkü. Aslında bunun bir saatlik versiyonunu yapabiliriz.
Ed editleyeceğim misin?
<laughs> Şey, bir saat sürer zaten bu iş.
Aa, yani.
Az öncekiyle beraber. Arkada da şey var.
Beklemiş tabii.
Köpeğimiz var. Köpeğimiz Boğaç. Boğaç'ı biliyor musun Hakan? Anadolu çoban köpeğidir.
Hmm. İki tane var burada ya. Bir de.
Bizim birisi Kangal, birisi Rottweiler. Kangal'a bundan sonra Boğaç diyoruz. Çıkmıyor bak.
Sıkışmışlar.
Bunu da şu boş alanlarına. Böyle son üç tane kaldı. Küçükten başlayalım. Şunları bakın şuradan çıkarmadan çektiğiniz zaman çıkmaz. Şunları bir çıkarmamız gerekiyor aradan. Eldiveni çift kat yaptım ki bakın elimi görüyorsunuz. Buna artık fare kemirmesin diye mi, kablo çürümesin diye mi dışına bir yağ yapıyorlar. Birisi fare kemirmesin diye dedi ama bana o yağ için. Bence kablo çürümesin diye yapıyor o yağ. Şurada da peç atlamaları yapmışlar. Bunları niye yaptılar bilmiyorum. Bakın şurada peç atlaması var. Şöyle peç atlaması şeklinde.
Bunları aslında şey var, e, aleti var. Çakma aletinin arka tarafında bir çıkıntı var. Onunla çekiyorsunuz normalde bunların içinden. Çakılı olanları. Şu kablo kirliliği içinde olanları sonra çıkartırız artık. Şu içinde birer tane kaldı. Bunlar kalacak. İçeriden çekmeyi deneyeyim. Çıkıyorsa çıkartayım. Şunu da çıkartalım. Şöyle. Bunu da kenara atalım. Bitenler kervanını. Ha, burada bir yan keskiyle bir operasyon yapmamız gerekiyor. Bunu evde denemeyin. Normalde telefon santralleri var mesela. Burası bizim kendi santralimiz. Şirketin içinde. Burası şeyin değil.
Türk Telekom.
Ee, Türk Telekom'un değil. Burası bizim kendi santralimiz olduğu için ben burada rahat bir şekilde kesiyorum. Hangi kablonun nereye gittiğini biliyordum. Tüm hepsini iptal ettik. I P sisteme geçirdik bu sistemi biz. O yüzden bunların artık bir işlevi kalmadı. Zaten giden kablolar da iptal oldu. Türk Telekom'da bunu yaparsanız tüm telefon hatları gider. Adamlar zaten kabineti koruyordur herhalde, değil mi?
Büyük ihtimal yani.
Böyle birisi girse orada yaklaşık bir haftalık operasyon gerekir sonra.
Yani.
Hangi kablo?
Bazı yerlerde de açık oluyor mu kabinetler ama.
Evet, kabinetlerin açık olması iyi bir şey değil. Kapalı olması gerekiyor.
Aynen.
Bizim zaten şirketin içine kimse giremiyor. Güvenlik olduğu için.
Aynen.
Bunlara müdahale edemiyor. Ben ama sadeleştiriyorum. Yine bunları benden sonra birisi geldiği zaman adam karıştırmasın, anladın mı?
Aynen.
Çalıştığınız şirkette böyle fazla kabloları atın abi. Çünkü sizden sonra gelen adam bunların nereye gittiğini bilmez. Hiçbir dokunamaz bile bunlara. Ben şu an bunları yılların verdiği tecrübeyle açıyorum. Çünkü bunların tamamının nereye gittiğini biz biliyoruz. Yeni gelen bir personel bunların nereye gittiğini bilir mi Hakan?
Bilemez. Ben şahsen bilmiyorum. <laughs> Yeni geldim ben de.
Gerçi Hakan'ın da bir sene staj süresi oldu. Hakan'ın bile bilmesi lazım ama o bile nereye gittiğini bilmiyor.
Ee, ama
Ben şu an hepsini kestim. Gidenleri ekleyeceğim sadece tekrardan burada bulup. Yeniden çıkacağız. Çünkü burada yaklaşık yüz tane kablo sonlandırılmış. Bizim kullanacağımız dört tane mi ne ya? Öyle söyleyeyim size.
ya.
Temiz olması her zaman iyidir bu tarz şeylerin. Bir de kablolarınızı çekerken spiralin içine çekin. Bakın burada şu anda spiral kullanılmış, bazılarında kullanılmamış. Son bir tane kaldı. Onda bitenler. Şurayı da bakın. Bu topraklamaymış. Bunu da yanlışlıkla kestik herhalde. Topraklamayı da geri yapmamız gerekiyor. Bakın şurada giden kablo. Şimdi çekeceğimiz kablo bu bakın. Spiralin içine gidiyor, görüyor musunuz alttan?
Hmm.
Onu duvar kenarından bu şekilde işleyerek gittik. Şöyle. Bunlar da spiralin içinde. Aslında bunların şurada bir tava olup tavaya işlenmesi gitmesi lazım. Çünkü burada tehlikeli yani yine müdahale olabilir, kesilebilir.
Aynen.
Buraya tava yaptıracağım. Buradan dümdüz gidecek. Şu gördüğünüz alanın boş olması gerekiyor. Kablo olmaması gerekiyor. Şu içeride de kabloların olmaması gerekiyor.
Aynen.
Komple boş olması gerekiyor. Devam ettir.
Şimdi bu şekilde arkadaşlar bunları da çıkartıyoruz. Aralardan. Şimdi burada tek yer mi Hakan?
Ya one tap atarız ya.
Hı.
Top, toparlayalım hepsini.
Aslında tek atalım da son video kapanış video yapalım arkadaşlar.
İyi.
Şunlara bir tek atalım değil mi?
Aynen. Çıkarım. Ben de döndü dönüş. Hop.
Gördüğünüz gibi.
Temiz çıktı.
Ağda yapıyorsun ya, böyle kıllar çıkıyor. <laughs> Aynı ona benziyor. Şuraya da bir tek yer. Bu da temiz çıktı. Yerleri de berbat ettik. Buraya toplanması lazım ayrıca.
Temizlenecek az.
Şunları tek atmayalım. Şöyle yapalım çıkar. Şöyle tutup yapınca daha az güç sarf ediyorsun. Buraya kılmış kıl. Gördüğünüz gibi. Şimdi tertemiz yaptık. Bu regletlerin hepsini takacağız geri yerlerine. Gördüğünüz gibi. Hepsi tertemiz oldu. Cimcik gibi. Ne diyorsun Hakan?
Vallahi güzel oldular ya.
Videonun başında görmüştünüz. Hepsi darmadağındı.
Güzel kötü, kötü görüntünün önüne geçmiş oluruz buradan.
Tonlarca kablo çıkardık. Tabii buraya işte lazım oldukça kullanacağız.
İyi.
Şimdi bu panomuzun içinde bir temizleyeceğiz süpürgeyle. Örümcekler yuva yapmış buraya. Hakan gel kedilerimizi de gösterip videoyu bitirelim.
Kedi alır.
Burada da miyavlarımız var gördüğünüz gibi bakın.
Yeni, yeni yavrularımız. Saldır.
Elimizde eldiven var aslında. Şu elini sevmeyeyim. Bu elim pislendi. Burada da miyavlerimiz.
Kedi hepsi Em, Emmoğulları ballılar.
Gel bakayım sen de gel.
Dört tane yavru var.
Oo, üst üste binmişler. Gel.
Ha.
Dur yavrum. En şirin de buymuş. Gel bakayım. Gerçi kedilerimiz arasında şey seçmiyor. Nasıl tutmuş ya? Aa ne güzel miyavlıyor.
Sa saldırmasınlar.
Gel Hakan çek miyavlıyor ya.
Ha? Ee, kedimiz koy kan kardeşlerin yanına koyalım.
İğnelerini çıkardı. Ya kardeşim. Bunlara da süt verelim ya.
Ha, demek ki.
Kedi videosu oldu. <laughs>
<laughs> Regletten çok kedi diyorsun.
Rahatlı, rahatlatıcı video olsun diye koyduk da. Kedi videosu. Nasıl tatlı ya, şuna bak.
Hmm, o güzel ya.
Çok zayıf kalmışlar ama.
Daha yeni dolmuşlar diyor ya. Ha, küçükler.
Yeni doğmuş. Kendilerini güzel temizliyorlar.
Evet.
Biz köpekleri böyle severiz. Aslan ya, şuna bak. Nasıl hoşuna gidiyor bak bak.
Kedilerin belli yerleri var. Bakın bunları rahatlıyorlar.
Sen bilirsin ama anlamıyorum o kedilerin yerlerini. Yani. Şirin kedicik. Şunu da alalım. Şimdi panomuz boşaldı. Bunları da takıp olayı bitireceğiz. Gelen kablomuz burada. Bir tanesini bu alttan gireceğiz buraya. Son kısımda ekleriz. Bu da gelen kablolardan bir tanesi. Burayı komple temizleyeceğiz yani. Şu gördüğünüz kablo kirliliğini, karmaşasını, kablolarımızın fazlasını atacağız. Bu şekilde.
Düzenleme işlemini bitirdik. Şu an biz regletlerin arasını biraz açık yaptık ki daha düzenli olsun. Hani karışık görünmesin diye. Normalde on tane takılıydı. Biz sadece beş tanesini taktık. Bu şekilde düzenli bir hal aldı. Buraları da toplayacağız. Burada fazla kablolar vesaire vardı. Bunları da buradan kaldıracağız. Düzenlememiz bu şekilde bitmiş oldu. Ee, yani şu an zaten bizim tek kablomuz vardı. Şu tek data kablosu da bizim kullandığımız bir yer var. Oraya gidiyor. İçinde sekiz tane tel olduğu için toplamda bunun üzerinden dört tane data aktarımı yapabiliriz. Bunun içinde de yaklaşık üç tane tel var. elli tane telefon aktarımı yapılabiliyor. Bu da bizim merkezimizden gelen kablomuz. Şu elektrik panomuz. Bu şekilde düzenli bir hale aldı. Komple yıkadık. Biliyorsunuz içi örümcek ağlarıyla doluydu. Bunun içini suyla yıkadım. Tertemiz oldu bu şekilde. Son olarak da hani before after olmuş oldu.